Sizlerle birlikte burada olmak çok güzel. Pınar beni buraya davet ettiğinde gerçekten çok etkilendim ve böyle bir iş sunumu için istediği için dedi ki artık biraz araçlardan bahsetmemiz lazım. Hep konulardan, şeylerden bahsediyoruz dedi. O nedenle de ben bu, bugün size bir on dakika içinde sizlere destek olacağını düşündüğüm bir aracı tanıtmak istiyorum. Ee, sanıyorum paylaşabiliyorum şu anda. Ee, beni tanımayanlar için e, yaklaşık yirmi senedir insan kaynakları alanında faaliyet gösteriyoruz. Daha önce Alexander Mann'dı e, şirketimizin adı, daha sonra Mind oldu. Ve e, son on beş yıldır da gelişim alanında e, çok aktif olarak çalışıyoruz ve özellikle e, değerlendirme merkezi, gelişim merkezi, koçluk, eğitim gibi konularda. E, bu sunumun aslında adı Dijital Dünyada İnsana Dokunmak. E, şimdi anlatacağım e, uygulamayı kullanan bir e, e, iş ortağımızın, bir müşterimizin aslında e, söylediği bir e, başlık bu. Nasıl tanımlarsın diye sorduğumda dijital dünyada insana e, dokunmak olarak e, tanımladı. E, ve ben de e, bu sunumun adını bu şekilde koydum. E, aslında size soru sorarak başlamak istiyordum ben. E, fakat bu soru sorma olanağım olmadığı için soruları kendim sordum e, ve e, <laughs> kendim e, yanıtlamayı düşünüyorum. E, interaktif yapamadığımız için. Şimdi dijitalleşme, dijitalleşme zaten içinde olduğumuz bir süreçti. E, beraberinde çevikliği de getiriyor. E, ama bu pandemi dönemi e, bizi gerçekten e, bu dijitalleşme konusunda hızlandırdı. E, ve e, bütün kurumlar ve özellikle insan kaynakları ne kadar çevik hareket edebildiklerini burada hem kendilerini test etmiş oldular, gördüler. Ve ben bu sabah gerçekten ilgiyle izledim ve gördüm ki aslında çok da yaratıcı çözümler oluşmuş bu dönemde. Sonuçta dijitalleşme bir arkada bir teknolojinin olduğu bir şey ama insana dokunmak başka bir şey. O bir yaklaşım, o bir bakış açısı. Dijitalleşme deyince ne bekliyoruz biz dijitalleşmeden? Aslında bize destek olmasını bekliyoruz. Neyi bekliyoruz? Mesela hız.
Her şeye hızlı erişmek, hızlı sonuç elde etmek, hızlı karar al- alabilmek. Bunları bekliyoruz aslında. Bir taraftan bize bir esneklik ve verimlilik sağlamasını istiyoruz. Bu hani evden çalışmaya buna bir örnek olarak verebiliriz. Yer zaman bağımsız, kişisel tercihlere göre hareket etme istiyoruz. Bir diğeri de tabii ki müthiş bir veri var toplanan. Bu veriyi nasıl kullanıyoruz? Etkin kullanabiliyor muyuz? Bir tuşla biz bu veriyi işleyebiliyor muyuz? İstediğimiz şekilde kararlarımıza destek olacak sonuçları alabiliyor muyuz? E, dijitalleşme deyince bu global bir süreç aslında. Dolayısıyla global standartların neresindeyiz? Global olarak biz uygulamalarımızı global olarak da uygulayabiliyor muyuz? Ve e, en sonda olmakla birlikte bunların hepsinden en önemlisi de kullanıcı deneyimimiz nasıl bu dijital ortamda? Kullanıcılarımız bu süreçten memnun mu? E, bütün yap- yapılan e, yazılımların arayüzlerinde de artık tamamen kullanıcı deneyimine yönelik biliyorsunuz e, süreçler var. O nedenle de dijitalleşmeden bir beklediğimizde bize yakın bir arayüz olması ve bizim işimizi aslında kolaylaştırması. Şimdi dijitalleşme evet bu böyleyken e, dijital yetenek yönetimi dediğimizde acaba dijital bir yetenek yönetimi düşündüğümüzde bu nasıl olurdu diye bak, e, sormak istiyorum ben. E, mesela değerlendirme raporuna dijital yetenek yönetimi deyince burada ağırlıklı olarak bir değerlendirme merkezine yönelik olarak bu sorumu soruyorum. Değerlendirme raporuna ertesi gün erişebilmek. Bir kişinin performans ve potansiyel sonuçlarını yirmi dört saat sonra görebilmek. Bir değerlendirme merkezi uygulaması için e, insanları planlamak, onlar için emek harcamak, onlar için otel ayarlamak yerine kişilerin kendi planlamalarını kendilerinin yapabilmesini sağlamak, lokasyon, coğrafya bağımsız hareket edebilmek, dünyanın neresinde olursa olsun. Net verilerle karar vermek, yetenek yönetiminde verilecek kararlar çok önemli çünkü şirketin geleceğini etkiliyor. Dolayısıyla net verilerle karar vermek. Ee, ve birbirleriyle karşılaştırabilmek. Ben kimi e, yedekleme planında e, genel müdürün yerine koyabileceğim, direktörün yerine koyabileceğim? E, kimi ne kadar yetiştirmem lazım? Dolayısıyla kişilerin sadece geçmiş performansları değil, aynı zamanda yetkinlik performansları ve potansiyel verileriyle de geleceği planlayabilmek. Kişilerin gelişimlerini canlı olarak izleyebilmek ve bunların hepsini tek bir ekrandan yapabilmek.
Yeteneklerin yetkinlik seviyelerini global normlarla karşılaştırabilmek. Benim e, şirketimde çalışan yöneticiler acaba evet biz böyle görüyoruz ama global pazara çıktıklarında neredeler? Böyle bir karşılaştırma, böyle bir benchmark mümkün mü? Performanslarını e, on, global normlara göre karşılaştırmak. Ve tabii ki kullanıcı deneyimli. Bir değerlendirme merkezine giren e, kullanıcı, katılımcı uygulamadan heyecanla, keyifle bahsetse, ay aynen iş yaşamında ben böyle bir şey yaşıyorum, bunun aynısının simülasyonu oldu diyebilse, kendisine uygun özel bir gelişim planı uygulayabilse ve kendi gelişimini izleyebilse ne kadar iyi olurdu değil mi? Diyerek çözümümüze geçmek istiyorum. Biz geçen sene, tam neredeyse bir sene oldu, bir sene önce Pinsight'ın lansmanını yaptık. Pinsight'ın açılımı People Insight diye, diye değerlendirebiliriz, açılımı o şekilde. Bir platform diyorum ben buna çünkü bu sadece bir sanal değerlendirme merkezi değil, aynı zamanda bir gelişim platformu, aynı zamanda bir analytics platformu. Dolayısıyla birden çok fonksiyonu bir arada barındıran bir dijital platform Pinsight. Özellikle bu pandemi döneminde bütün bu geleneksel değerlendirme merkezi uygulamalarını dijital ortama taşıma ihtiyacı doğdu. Ve ne yapıldı bu dönemde? Hem işte Zoom gibi benzer araçlarla, doküman paylaşımı olan araçlar kullanılarak aslında yüz yüze yaptığımızın aynısı dijital ortamda yapılmaya çalıştı. Yani işte e, verilen aralarla, e, yine aynı sürelerle, çalışma süreleriyle e, kendi içinde bir bütünlüğü olmayan e, bir otel odasında sanki yapıyormuşçasına bir uygulama yapılmak zorunda kalındı. Oysa Pinsight öyle değil. Pinsight e, tamamen entegre bütünsel bir e, platform. Bir defa çevrim içi canlı değerlendirme var. Bu e, kullanıcıyla başlıyor, katılımcıyla başlıyor. Katılımcı kendi planlamasını kendisi yapıyor. Ne zaman değerlendireceğine kendisi karar veriyor. Ondan sonra da ekranın başına oturuyor. Örneğin bir üç saatlik bir iş simülasyonu. Hem e, can, video görüşmeleri yapıyor, canlı, karşısında canlı danışmanların olduğu, hem gelen e-maillere cevap veriyor. E, böylece e, aslında gerçek bir online platform üstünde bir uygulama gerçekleştirmiş oluyor.
E, ve çıkan sonuçlar, yirmi dört saat sonra hazır olan sonuçlarda e, anında e, hem sizlerin insan kaynakları yöneticisi olarak veya paydaşların görmesini istiyorsanız diğer yöneticilerin, onların ekranında gözükebiliyor. Dolayısıyla bir kişinin değerlendirmesini an, bir gün sonra görebiliyorsunuz. Ayrıca bir grubu değerlendirdikten sonra da grubun karşılaştırmalı olarak raporlarını alma imkanınız var. Tabii sadece siz değil, katılımcı da kendi raporunu ve kendi değerlendirmelerini hemen ertesi gün görebiliyor. Bir üçüncü bileşeni de kişiselleştirilmiş gelişim uygulaması. Ondan birazdan bahsedeceğim. Bu bir mobil uygulama ve kişinin her gün bir alıştırma yaparak yetkinliğini geliştirmesine fırsat veren bir uygulama. Biraz önce Ekrem Bey de bahsetti. Günde ancak bir alışkanlık geliştirilebilir diye. Bu da onu destekleyen o yapıda bir uygulama. Bunun güzelliği bütün sistemle entegre olması. Dolayısıyla her yaptığı alıştırmanın bir gelişim yüzdesi olarak kendisinde hem kendi ekranında hem de diğer yetkili ekranlarda gözükmesi. Bunun nasıl olduğunu birazdan anlatacağım. Şimdi sanal değerlendirme merkezinden biraz bahsedeyim. Sanal değerlendirme merkezi dediğimizde aynen e, araçlar, en az beş tane araçtan kaynak e, oluşan bir değerlendirme e, süreci bu. Koçluk görüşmesi var, ekip moral sorunları var, olabilir, yönetici görüşmesi var. Bu görüşmeler gerçekten canlı görüşmeler. E, bunlar hazır simülasyonlar ama bunun dışında aynı bu platformu kullanarak istediğiniz simülasyonu da bu platformun üstünde uygulamak artık mümkün. E, kişi uygulamaya başlamadan önce kendi kaydını yaptıktan sonra bir kişilik envanteri dolduruyor. Bir de e, öğrenme e, becerisi testi alıyor. Çünkü öğrenme çevikliğine de bakıyoruz biz burada e, sonuçları oluştururken. E, ondan sonra da e, seçtiği bir sürede de, kesintisiz bir sürede de e, online olarak, yani sanki bir önünde bir Outlook ekranı varmış gibi, burada gördüğünüz gibi bir ekranla e, süreci tamamlıyor. E, ondan sonra da sonuçlarını elde ediyor. Elde ettiği sonuçlar hem e, danışmanların, şuradan alttan başlayayım, danışmanların verdiği değerlendirmeler. Örneğin burada görüyorsunuz e, bir yetkinlik bu. E, bir yetkinliğin her bir davranışında, üç araçla e, izlenmiş bu yetkinlik. Her bir davranışında e, neyi nasıl sergilediğini çok açık ve net olarak, grafiksel olarak e, görüyor. Bunun dışında kendi performansını global yüzdelere göre görebiliyor. Yani açık ve net iletişim kurmada global olarak baktığımızda kendi seviyesindeki yöneticilerin yüzde seksen ikisinden daha iyi olduğunu görüyoruz. Buna karşın planlama ve organize etmekte ise bu sadece yüzde otuz dörtte kalmış gibi. Hem öyle görüyor hem de böyle global benchmark olarak görebiliyor. Pinsight'ın bir diğer özelliği de kişilerin kişilik özellikleriyle yetkinlik yatkınlığını karşılaştırıyor. Bu yuvarlakların olduğu grafikte gördüğünüz beceriler yapabilir misin? Yani becerilerde sergilediği performans, motivasyon yapacak mısın ise kişilik özellikleri. Yukarıda gördüğümüz işte dört, beş, yedi gibi gördüğümüz yetkinlikler aslında kişinin kişilik özelliklerine uyumlu olan yetkinlikler. Dolayısıyla bunlar geliştirilmesi daha kolay olan, diğerleri ise geliştirilmesinde zorluk çekebileceği yetkinlikler. Potansiyel hesaplanırken de kişinin kişilik özellikleri ve yetkinlikleri uyumu da dikkate alınıyor. Sizler için hazırlanan karar destek raporlarına baktığımızda, burada bunları İngilizce görüyorsunuz çünkü burada e, Türk örneklerden koymak istemediğimiz için e, yabancı örneklerden koyduk. E, bir defa çok güzel olan şeylerden bir tanesi hazır olma durumunu görüyorsunuz kişilerin. Yani ben bir kişiyi direktör seviyesinde örneğin e, değerlendirme merkezine e, kattıysam şu anda hazır mı? Mesela burada baktığımızda bir kişi şu anda hazır. üç ila altı ay arasında hazır olan kimse yok. altı aydan daha çok bir yıla kadar olan sürede hazır olabilecek bir kişi var. on iki aydan sonra olan kişiyle ilgili de düşünmem lazım. Ben ona yatırım yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım? Ama e, burada örneğin Juanita'ya yatırım yapabilirim gibi böyle çok güzel e, hangi pozisyon için değerlendirdiyseniz o pozisyon için sonuçları e, size sunuyor. Soldaki grafiğe baktığınızda da burada bu bir nine box aslında. Bu nine box değerlendirme merkezi sonuçlarına göre hazırlanmış bir nine box. Ee, altta performansı görüyoruz. Yani değerlendirme merkezinde ne kadar iyi yapmış. Ee, yukarıda da potansiyeli görüyoruz. Bu kişinin potansiyeli ne kadar? Dolayısıyla e, mesela bir ve iki e, hem yüksek performans hem e, yüksek e, potansiyele sahip. Oysa on bir ve yedi orta performans ve ortak potansiyele sahip. üç, dört, beş, altı bunlar hepsi ne, hangi kadranda olduğunu görüyorsunuz. Bu otomatikman dediğim gibi bütün değerlendirmeler bittiğinde sizi sistem otomatik olarak bunları karşılaştırıyor.
Ve tabii toplu olarak da hangi yetkinlikte ne kadar gelişim ihtiyacı olduğunu da görebiliyorsunuz. Bunlar bu gösterdiğim raporlar, e, karar destek raporları. Bunun dışında e, kişilerin performanslarını bireysel olarak, potansiyellerini bireysel olarak, davranışlarını bireysel olarak, kişiliklerini de bireysel olarak görebiliyorsunuz. Davranış dediğim şu grafikteki sonuçları. Yani buraya baktığımızda bir kişiyle ilgili kişiliği, davranışları, o kişiliğin o dav- çıkan kişilik özelliklerinin davranışları ne kadar desteklediği, e, potansiyeli, performansı ve bu e, toplu raporları görüp ona göre karar verme olanağınız var. Zamanımız çok dar olduğu için çok kısa ve hızlı bir şekilde geçiyorum. E, eminim e, sorularınız vardır. En son e, şöyle geri dönüp de şuraya baktığımızda şimdi çevrimiçi canlı değerlendirmeden bahsettik. Karar destek araçlarından bahsettik. Bu karar destek araçları tabii ki kişi için kariyer planlaması, sizin için ise liderlerin gelecek planlamasıyla ilgili. Şimdi üçüncü kişiselleştirilmiş gelişim uygulamasına geldik. Kişiselleştirilmiş gelişim uygulaması Leader Habit diye geçiyor. Hem mobil versiyonu da var. Dolayısıyla cep telefonundan da her gün yapılabilecek bir şey. Bu kişilerin çıkan gelişim alanlarına göre kendilerinin seçecekleri bir gelişim davranışı. Örneğin burada mesela bu kişi müşteri odağı sergilemeyi seçmiş. Dolayısıyla onunla ilgili yapması gereken bir e, davranış var. Bu davranışın amacı aslında alışkanlık kazanmak. Ancak bir davranışı alışkanlık kazanarak kendi davranışınız haline getirebilirsiniz. Öyle düşündüğümüzde e, burada her gün aynı davranışı yaparak ve e, işaretleyerek e, ne kadar ilerlediğini, ne kadar e, yol aldığını e, görebiliyor kişi. E, bu, burada da grafikleri görüyoruz. E, örneğin bir e, gelişim e, izleme e, grafiği bu. Bunu hem kişi görüyor hem insan kaynakları görebiliyor. Burada iki tane grafik var. Bunlardan ikincisine bakalım. Mesela delegasyonda bir kişi yüzde altmış dokuz performans göstermişken bu gelişim aracını kullanarak yüzde yetmiş sekize kadar çıkarmış performansını. Dolayısıyla yetkinlik bazında ilerlemeyi takip etmek de mümkün. Oldukça hızlı geçtim. E, ne kadar zamanım kaldı e, çok bilmiyorum. Çünkü tam da yemek öncesi sizleri de çok fazla tutmak istemiyorum. Ama burada bir öze- özetlemek istiyorum. E, aynen başladığımız yere geri dönerek. E, bir defa Pinsight entegre bir çözüm. Yani yüz yüze yaptığımızın bir e, dijital ortama taşınmış hali değil, gerçek bir iş hayatı. Yani iş hayatındaki bir üç saatin, tabii ki içinde daha çok problemlerin konsantre olduğu bir üç saatin simülasyonu. Bu simülasyonu kişi kendisi kendi zamanına göre planlıyor, istediği zaman yapıyor. Bu simülasyonun içinde birçok e-mail, e-posta geliyor. Zaman zaman bunlara cevap vermesi gerekiyor. Zaman zaman bir proje yap, planı yapması gerekiyor. Bir sunum hazırlaması gerekebiliyor. Ve iki tane de canlı görüşme yapıyor veya isterseniz üç tane de olabilir bu. Canlı görüşmelerde de karşısında canlı danışmanlarla görüşüyor. Bu yaptığı çalışmalar danışmanlar tarafından değerlendiriliyor ve sisteme giriliyor. Daha sonra kişinin doldurmuş olduğu kişilik envanteri ve yapmış olduğu öğrenme testi de birleştirerek kişinin performans ve potansiyeli de ölçümlenerek bir girdi olarak sistemde yer alıyor. Kişiye sonuçlar verilirken sadece performansı değil, aynı zamanda hangi kişilik özelliklerinin onun hayatını kolaylaştırdığı, hangi kişilik özelliklerinin onun aslında o yetkinlik için ona zorluk yaratabildiği kendisine bilgi olarak sağlanıyor. Ee, hani kişilik envanteriyle değerlendirme sonuçları entegre bir biçimde e, görülmüş oluyor bu durumda. Burada bence en önemli şeyler ve kullanıcıları biz her seferinde arıyoruz, pardon, her seferinde arıyoruz e, ve soruyoruz nasıl geçti diye. E, Şimdiye kadar hep çok olumlu e, geri bildirim aldık. Çok heyecanla bize tam iş yaşamı gibiydi. Ben bu sorunlarla zaten karşılaşıyorum deyip son derece pozitif bir kullanıcı deneyimi yaşadıklarını ifade ettiler. Bir İnsan kaynakları açısından tabii en kritik şeylerden birisi de bu karar destek analiz sonuçları. Bireysel ve karşılaştırmalı olarak sonuçları görebilmeniz, bir bütünsel resme hakim olabilmeniz, net verilerle karar verebilmeniz. O açıdan Bunu kullanan e, iş ortaklarımız e, gerçekten e, bunun bu güçlü yanını e, etkili olarak kullandıklarını söylüyorlar. Global normlardan bahsettim. E, bunu eğer şirketiniz global ölçekte e, bir şirketse e, diğer farklı ülkelerde de kullanabilirsiniz. sekiz dilde kullanma olanağı var. E, ve sizler açısından da, insan kaynakları yetkilileri açısından da tek ekrandan bütün istediğiniz analizleri yapabilirsiniz. Farklı şirketlerde aynı seviyede olan insanları karşılaştırabilirsiniz. Veya bir bölümdeki aynı şirkette olan insanları karşılaştırabilirsiniz. Veya yedekleme planı yapmak istiyorsanız bütün şirketteki planları karşılayabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dolayısıyla buraya ben e-mail adresimi de koydum. Çünkü gerçekten çok kısa bir sürede çok şey anlatmış oldum. Birazcık da belki hızlı olduğu için karışık da gelmiş olabilir. Ama ne zaman arzu ederseniz hem size bir demo yapma hem sizin bir örnek kendinizin uygulama fırsatını tanımamız mümkün. Çok teşekkürler.